Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda hepinizlerle beraber e, Windows on bir, özellikle Windows on birde yeri nasıl açabilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi ben zaten açtığım için bakın burada böyle diyor. Arama yerine arkadaşlar ilk önce Windows ve R tuşlarına basıyoruz. Çıkan pencereye temp yazıyoruz. Basıyoruz. C T R L A'ya basıp Delete'ye basıyoruz. Ardından burayı kapatıp tekrar Windows R'ye basıyoruz. Bu sefer yüzde temp yüzdeye açıyoruz. Buraya da aynı şekilde C T R L A'ya basıp Delete'ye basıyoruz. E olmayanları atlayın diye. Sonra bunu yapıyoruz. Özellikle çok fazla e, yer açan bir tanesini de göstereyim. Tekrar Windows R'ye basıyoruz. Büyük W Win S X S. S büyük X küçük S tekrar büyük oluyor. Sonra tamam diyoruz. Ve bakın burada bir sürü gereksiz dosya var. C T R L A yapıyoruz birini seçip ve Delete'ye tekrardan basıyoruz. Ve buradan siliyor. Bunu silince arkadaşlar geri dönüşüm kutusuna gelirse buradan geri dönüşüm kutusunu boşalta basın. Böylece yer açılacaktır. Bakın silmeye başladı burada. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.